Merhaba, şimdi kahveli parfe yapacağım. Bu parfeyi ben çocukken annem yapardı ve ben çok severdim. Ben de onun yemek defterinden baktım ve onun yaptığı parfeyi yapmaya çalışacağım. Umarım çocukluğumdaki lezzeti yakalarım ve sizlere de faydalı bir video çekmiş olurum. Şimdi malzemeleri görelim. iki yüz elli gram toz krem şanti, yarım litre süt. Süt ve krem şanti birbirine karıştırılacak, iyice çırpılacak, bir tarafta dinlendirilecek. üç yumurta. üç yumurtanın sarılarını beyazlarını ayırıyorum. Yumurta sarılarıyla kakao, elli gram kakao, bir buçuk çorba kaşığı Nescafe, bir su bardağı pudra şekeri ve bir miktar kırık bitter çikolata karıştırılıyor. Bir karışımımız da o. Üçüncü karışımımızda yumurta beyazları iyice çırpılıp kar haline getirilecek. Şimdi işlemleri yapmaya başlayalım. Birinci işlem adımım krem şantiyi hazırlamak. Çünkü biliyorsunuz kullanmadan önce biraz dinlendirmek gerekiyor. Dolayısıyla toz krem şantiyi ve sütü bir karıştırma kabına boşaltıyorum. Ee, şimdi ben de standlı mikser olduğu için el mikserim eskince yenisini almadım. Onun yerine bundan aldım. Biraz pişmanım açıkçası çünkü her tarafı sıçratıyor. Çok sinir bozucu bir alet <laughs> bence. El mikserinin öyle bir derdi yoktu. Çünkü ben pastacı kremasını da tencerede mikserle pişiriyorum. Hiç topak olması riske girmeyeyim diye. Ve bu benim işime engel oluyor. Hatta başka bir yöntemle tencereye de bir çare buldum. Onu daha sonra gösteririm. Bu da böyle bir kap. Hani çırparken etrafa sıçratmasın diye böyle kapatıp karıştırabileceğim bir kap. Aklınızda olsun, belki pratik olur. Bunu iyice çırpıyorum on dakika kadar. Şimdi krem şantimi hazırladım, iyice çırptım. Bunu buzdolabına koyuyorum. Diğer işlemleri yaparken bu da buzdolabındaki dinlenme süresini dolduracak. Şimdi sıra geldi diğer karışımları yapmaya. Ee, karışımların birisi için yumurta sarısı, diğeri için yumurta beyazı gerekiyordu. Yumurtanın beyazını standlı mikserimin kabına koyuyorum. Siz de yoksa tabii ki el mikseriyle de çırpabilirsiniz. Yumurtanın beyazını buraya alıyorum. Sarısını buraya alacağım diğer karışım için. Şimdi yumurtanın beyazını kar haline getirmek üzere standlı mikserime koyuyorum.
Yumurta beyazlarını kar haline gelene kadar çırptım. Krem şantim hazır. Kar halindeki yumurta beyazlarım da hazır. Gelelim lezzeti verecek ana karışıma. Ana karışımımda üç yumurta sarısını buna koymuştum. elli gram kakao, bir buçuk çorba kaşığı Nescafe, bir su bardağı pudra şekeri ve bir miktar kırık acı çikolata. Bunları da kendi içerisinde karıştırıyorum. Evet, bu karışım da hazır. Şimdi bunları birleştireceğiz. En büyük kabım bu. Bunun içerisinde birleştireceğim hepsini. Hatırlarsanız ben ev yapımı krem şanti nasıl hazırlanır diye bir video da hazırlamıştım. Evinizde toz krem şanti yok ama canınız bunu çektiyse o videodan da faydalanabilirsiniz bu arada. Ama tabii ona süt konmuyordu. Onun için bu tatlının içerisindeki süt miktarında bir eksiklik olabilir. Kendiniz onu biraz dengeleyeceksiniz. Hani süt de ister tatlı içerisinde açıkçası. Evet, şimdi bu karışım da hazır. Yumurta beyazlarıyla birbirine katma zamanı geldi. Yumurtanın beyazını söndürmeden bunu da güzelce karıştırdım. Şimdi e, bunu kabımın içi, kalıbımın içerisine dökeceğim. Yalnız kalıbımdan kolay çıkması için alüminyum folyo ile kaplayacağım kalıbımı. Hani biz küçükken alüminyum folyonun zararları çok bilinmiyordu. Artık daha az kullanılıyor ama sanıyorum onun zararları fırına girdiğinde ortaya çıkıyor. Biz sadece dondurma aşamasında kullanacağımız için bunu alüminyum folyo ile kaplayacağım şimdi. Şimdi kalıbımın içini folyo ile kaplayıp e, parfe karışımını döktüm. Biraz da arttı.
Bundan dilimleyerek servis yapacağım. Ama istersen bir de böyle porsiyonluk şeyler de hazırlayabilirim. Parfem şu uzun kalıptaki, diğerleri de artanları değerlendirmek için koyduğum silikon kalıplar. Şimdi bunları derin dondurucuya koyacağım. Donana kadar bekleyeceğim.